İşte Beşiktaş'ın yeni stat projesi. Sabah gazetesine konuşan projeden sorumlu yönetim kurulu üyesi Umut Güner önemli bilgiler verdi. Projeye göre denize bakan kuleler ve tarihi yapı aynen korunacak. Stadın çevresinde bu tarihi yapıyla uyumlu bir atmosfer oluşturulacak. Bunun için özel taş ve sütunlarla stat çevrelenecek. beş yüz ila yedi yüz elli araçlık bir otopark alanı da olacak stadın kırk bin kişi kapasiteli olması bekleniyor. Projeden sorumlu yönetim kurulu üyesi Güner, Beşiktaş'ın kuruluşuna atıfta bulunarak kapasitenin kırk bin dokuz yüz üç olmasını düşündüklerini söyledi. Projede stadın çatısı şeffaf görünüyor. Stat sadece futbol maçlarına değil, sanat, müzik, spor ve kongre dahil olmak üzere her türlü organizasyona ev sahipliği yapacak. Statta tribünler iki kat olacak. Alt ve üst tribün arasında ikişer kat loca inşa edilecek. Beşiktaş yönetimi stadı yüz yüz yirmi milyon dolar maliyetle sadece on sekiz ay içinde tamamlamayı planlıyor.